Arkadaşlar e, e, yepyeni bir bölümde sizinle karşınızdayız ve Klan ay S T G savaşlarıyla sizinle beraberiz. Evet arkadaşlar, S T G ailemiz var artık. <laughs> Super Team Game yani S T G.
Dur lan. Dur elleme.
Arkadaşlar yakında site açmayı düşünüyorum bu sırada. Abi elleme bir yahu. Geçen videoda berbat ettin zaten.
Evet.
Of. Yükleyemeyeceğim o videoyu. Çok güzel video diyor.
Benim yeri göstererek mi?
Hayır ya. Gösterdik seni yeri.
Göstermedik. Bunda yok. Ne yapacağız?
Ya abi ya sana ne ya?
<laughs> Ya. Biz e, üretilsin. Askerlerimiz devam edeceğiz.
Evet.
Yemek.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi bir savaş açalım bakalım.
Dur bir kaç kaça kaç kadar varmış? altmış altmış beşlik bir tane daha üretilsin. Bekle lan.
<laughs> Abi dört dakika var. Dur la dört dakika az, az bir şey. Neredeyse beş dakika falan.
Hemen durdurup.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bütün birlikler eğitildi.
Hızlıca bir savaş yap çık git.
Evet. Sonra videoyu yüklemeye geçeceğiz.
Aa, hava savunması yok.
Ama okçu kulesi var.
Ay bir şey der okçu kulesi sanki.
<laughs> Ama bir şey eder.
Ne? Bir şey mi diyor?
Evet bir şey ediyor. <laughs> Oha şuna bak lan.
Ver bakayım onu saldıracak.
Bir tanecik verelim.
Oraya gitmezler.
Hani gitmeyeceğini biliyordum.
Yemek ye. <laughs> Dur dur. Şöyle yap bak.
Abi o bir tanesi. Bir dakika.
Hırr.
Okçu alanı ekliyor. Aha etkiliyormuş lan.
Dur pat pat.
Sana da iki tane gönderelim. Hatta üç tane. Dört tane gönderelim. Ne var lan?
Buradan sal. Bak şuradan.
Uhu, onu çok bir. Arkadaşlar böyle uf, fena indiriliyor ya. Şuna bakın ya, çok güçlüler. Arkadaşlar bunlarla savaş açarsanız çok güçlü olurlar. Ama ilk önce savunma, sonra ganimete gidiyorlar. Neden bilmiyorum. Baksanıza. Ganimet, ganimetim, ganimet. Bir de etrafındaki dört karo büyüklüğünde her yere hasar veriyorlar. O birazcık iyi. Ya abi bu adam da ne kadar şeyi geliştirmiş ya. Bitir. iki dakika zaten. Yüzde kırk hasar. Allahu Ekber.
<clears throat> Oh, wow wow. Ben ayrılıyorum dostlar. Uy. Ben ayrıldım. Ayrı olduk. Bu. Allah Akbar. Aa, bu çok iyi. Arkadaşlar bunlarla savaş yapması çok iyi oluyor. Hem toplar bir şeye yaramıyor. Hem de klan savaşında iyi şey yapıyor.
Gerizekalı ejderle saldıracağım, bak bakalım. Neleri kalıyor adamların.
Aa, orada da mı varmış? Vay anasını ya. Bunlar en yavaş askerler ama ya. Abi olmaz.
Kasaya sanki çok önem veriyoruz buna koy.
Evet.
İksire bakın arkadaşlar, elli iki bin oldu.
Ne var la sana ne?
What the fuck?
Sana ne la? Bütün parasını kasmadık da o yüzden. Adamın yirmi beş bin parası var maşallah ya.
E şeyi nerede?
Neyin nerede? Orada ya. Görmüyor.
Bak bir kışla bir iksir böyle köşele.
Adam dağıtmış lan. Tabi balonla böyle saldırırsanız apaçık kalırsınız. Ama tek indiriyorlar. <laughs> O güzel ya. Oha abi yuh ya, askerimiz olsaydı oradan salardık. <gasps> Vıyı vıyı vıyı. Onu bir tanesi tek atıyor zaten. Bunlar ne kadar atar bilmiyorum. La ayrılın böyle. Uy.
Hele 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 hele.
<laughs> Ne kadar yavaş. Şu an keyif yapıyorsunuz değil mi? Şu an keyif yapıyorsunuz.
Var ya şu anda şunda yok. Bütün para şunda.
Evet.
yirmi beş bin hepsi şunda.
Ve diğer kalan iksir de şunda. Allahu Ekber. Para para para. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi la.
Adam ağlık zaten ya, bir şey kalmadı.
Bak dedim yirmi beş binin hepsi orada dedim. Büyük ihtimalle yedinci seviye.
on dört. Ne? Evet. on sekiz.
yedi. yedide yirmi beş bin topluyor.
beş, dört. Hadi indirin lan şunu. Puh. Tamam. Bu kadar yeterli.
Gerisi önemsizdi.
Yeah.
Baksanıza şuna. otuz altı bin kastık.
Evet arkadaşlar. Ee, bir dahaki savaş videosunda görüşürüz.
Oley!
Ve aa beş yüz binde beş yüz bin.
Aa,
O güzel oldu.
elli bin gerizekalı. elli bin, elli bin, elli bin.
İyi tamam tamam okuma. Arkadaşlar sayıları gözden okuyamıyorum ben ya.
Ah ama.
Basamak sayarak okuyayım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Yemek yiyin.
Ve bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.